Cumba. İki hergele.
Hayat katırının ardına bağlı furgonda yolcuyum. Başımda bere, elimde boru, gidiyorum katarın gittiği yere doğru.
Cumba. İki hergele.
Çök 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 çök. Çök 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 çök. Çök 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 çök. Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum katarın git.
Cumba. İki hergele.
Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum katarın gittiği yere.
Yitik ruhlar ülkesine hoş geldiniz.
Yok. <laughs>
<laughs>
İnce
Acayip.
Bunu bana senelerdir söylüyordu insanlar takside. Radyo programı niye yapmıyorsunuz? Radyo programı yapın. Çok güzel konuşuyorsunuz. Bilgilisiniz. Yapın, yapın, yapın. Ha işte kısmetmiş bak. Yapıyoruz şimdi. Ve kralını yapacağız.
Diyorsun.
Evet.
Peki.
Kralını, kralını.
Kralını yaparız, yaparız, yaparız. Kralını yaparız, yaparız.
Ben bir şeyi nasıl yaparım biliyor musun Cengiz hayatta?
Ya iyi yaparım ya hiç yapamam.
Şu sofra gibi iyi yaparım veya hiç yapmam.
Ladies and gentlemen.
Evet. Ama vücut kimyaları bizden farklı.
Kesinlikle bunun üzerine çok kafa patlattım ya zamanında.
Çok farklı. Çok.
Kadın, kadın zekasıyla erkek zekasının farkları var biliyor musun? Çok ilginç.
Tabii ki.
Algılama biçimi bile farklı.
Tabii canım.
Yani
Gerçeğin dibini anlatan bir şey. Bir sürü davranışlarını ben anlayamıyorum.
bir arkadaşımız ölçüm yapmış. Kadınların günde bin yedi yüz bine sözcük tüketmesi lazım. Bunu tüketmezse zannediyorsun ki unutacak. Hayır. Ertesi güne sardırıyor. on altı bin olarak senin o beni yiyor. Onun için konuşan kadını sakın susturma. Benden sana tavsiye.
Zaten Can Yücel de öyle söylüyor.
Dinliyormuş gibi yap.
Dinliyormuş gibi yap.
Heh.
Heh, heh, tamam, işin sırrı burada.
Bütün püf burada.
Evet.
Kendisini dinlemeyen erkekten nefret eder kadınlar.
Değil mi?
Tabii canım, istediği kadar sevsin.
Aa, doğru söylüyorsun. Vallahi doğru. Vallahi doğru.
Tabii canım. Evet canım, tabii. Haklısın. Her zaman haklı olmak lazım.
Tabii. Ha tabii öyle zaten. Ben de öyle düşünüyorum filan.
Aynen öyle. Yani en azından dinlediğini zannetmesini sağlayacaksın.
<laughs>
O da seni dinlemediğini biliyor aslında ama onu tüketmek zorunda.
Biliyor değil mi? Evet.
Orgazmı yaklaşan bir e, haldeyken senin ya da onun bu işi bitirmesi ne kadar acı veriyorsa Konuşmayı bölmekte o kadar acı veriyor o kadına.
Belki daha çok veriyor.
Ha, daha çok veriyor.
Belki de tabii.
Çünkü konuşurken orgazm <laughs> oluyor.
O zaman evde kadınları dinlesin diye bir erkek robotu yapsak.
Hayır, onlar ayrı.
Mesela evde birer tane yedek erkek bizim kopyamız neyse vallahi.
Valla çok güzel olacak ya. Süper olacak. Düşünsene şimdi.
<laughs>
elli sene sonra robotlarla birlikteyiz. Her işimizi gören bir şey. Şunu kapatsana şunu.
Hiç itiraz etmez. Vır vır etmez.
Hayır, konuşma tuşuna basıyorsun, konuşuyor.
Tabii istediğin zaman ama.
Cevap veriyor. Soruyorsun, cevap veriyor.
Filan. O kadar.
Soruyorsun, cevap veriyor.
O kadar.
Sonra sıkıldın.
Tam terbiye almış bir kadın gibi.
Tabii tabii. Ona diyorsun ki bana e, kuantum teorisini anlatır mısınız en son şeyini? Sana oturuyor bir profesör kadar bilgiyle böyle anlatıyor teker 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 teker.
Tam entelektüel bir kadın işte.
Tabii tabii.
Tabii.
Sen iyice beyin dumuruna uğrayınca e, tuşa basıyorsun, susturuyorsun. Oh, sessizlik ne güzel, sen de çok seksisin diyorsun. Evet canım diyor. Yani demiyor da susturduğun için.
Peki bu kadınla kavga etmek isteyince ne yapıyor bu kadın?
Kavga etmek için özel programlar yüklenmesi lazım tabii.
Var değil mi? Çünkü gemici bir arkadaşım vardı.
Var. Olmaz mı? Yani inan bana o robotlarda her şey var.
<laughs>
Bak sadece erkekler için düşünme, kadınlar için de.
Tabii canım.
Yani e, düşün, akşam on birde yatağa giriyor. Sabah beşe kadar e, devamlı orgazm halinde bir kadın düşün. Hangi erkek bunu yapabilir? Robot yapar.
Tabii canım. Robot yapar bir de zaten kadınların.
Ağırlaştırılmış mod, e, hızlandırılmış mod.
Tabii. Tabii tabii. Filan.
Yani her tür modlar var. Her şeyi düğmelerle hallediyorsun.
Tabii.
Sidik yarışına girerdik gene.
Gel tabii canım, hiç şansı yok.
Ben daha pahalısını aldım.
Ben de <laughs> ya gemici bir arkadaşım var.
Benimki daha güzel. <laughs> Benim robotum daha güzel.
Daha yakışıklısı bende.
Ha, benim daha yakışıklı.
Senin robotun senin robotun döver. Tabii.
<laughs> Döven de vardır tabii.
Şişme bir kadın demek kadın.
Vurdu mu oturtur.
O naylon kadınlar var ya hani. Bana basıyorsun pıs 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 şişiyor.
Sen ne diyorsun? Ufacık tefecik bir çocuk. Kimse ona bakmıyor. Herkes herkese verirken o hep e, mağdur kalan bir adamdı.
Değil mi?
Ondan sonra bir gün çığlık çığlığa duydum onu. Kim aldı benim kadınımı diye bağırıyor. Kadını kimse yani merak ettim.
<laughs>
Şişme şişme bebeğini çalmışlar. <laughs> Ulan dedim bunun için mi bağırıyor bu ibne? <laughs> Rezalet.
Netflix'te bir dizi vardı bak.
He.
Bir tane psikopatı anlatan. Psikopat da bir mankene aşık oluyordu.
He.
Mankenle yatıyordu falan. Neydi adı?
Tabii.
Bir gözlüktü. Bayağı bir seri katil. Bayağı bir cinayet.
Ha.
Öyle bir dizi. Mankene aşık oluyordu bu. Ama manken erkek manken, kadın değil.
Bu ama çok eski bir hikaye biliyorsun. Pigmalion diye bir şey var. E, mitolojik bir olay.
Hmm.
Bir e, Venüs heykeli mi yapıyor, bir şey yapıyor. O kadar güzel yapıyor ki kendi aşık oluyor. Sonra tanrılara dua ediyor. Bunu canlandırın hani. Yani buna can verin.
Yan verin diye.
Evet. Ve dileği kabul oluyor ve hakikaten de canlanıyor. Ee, böyle bir hikaye var Pigmalion diye. Ee, bu daha sonra bir sürü şey
Hayatta her merhale bir istasyon, bir durak yeri. Durmak istiyor Katar bu istasyonlarda, dinlenmek istiyor. Fakat ben acelemle bilmem, sarılınca elimdeki boruya, üflüyor, üflüyorum.
Bu arada Edith Piaf'la ilgili bir anlatacağım sana.
Düt.
<laughs>
Hadi ya.
Hep bana Avrupa buraya geldi. Ben hiç yurt dışına çıkmadım. Ama bütün dünya bana geldi.
Hay Allah.
Çok severler beni. İlk karımdan yeni ayrıldım. O ara ev telefonuma sessiz telefonlar geliyor. Fakat kimin aradığını bulamıyorum. Yalnız o telefonların bir tanesinde arka fonda Edith Piaf'ın bir şarkısından kısa bir melodi.
Allah.
Oradan yakaladım kimin aradığını.
Eyvah.
Tabii.
Kokular ve sesler kafada fena kalıyor biliyorsun.
Of tabii ki.
Bir koku asla unutamazsın. Bir sesi de unutamazsın. Ama görüntüler çabuk kayboluyor ya. Bazen tanıdığımız insanları bile tanımıyoruz biliyorsun.
Mesela Edith Piaf diye bir Fransız sanatçı vardır.
Hadi ondan bir şey çalalım.
Hadi çalalım.
Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient d'aussi loin que je viens, traîné par cent mille musiciens. Un jour cet air me rendra folle, cent fois j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi et sa voix couvre ma voix. Padam, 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 il arrive en courant derrière moi. Padam, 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 il me fait le coup du souviens-toi. Padam, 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 c'est un air qui me montre du doigt et je traîne
Bir de bunun şarkıları bana şeyi hatırlatır. Fadoları hatırlatır.
Evet.
après moi comme une drôle d'erreur cet
Fadoları sesi var. Evet,
Fadovari bir sesi var.
air qui sait tout par
evet, evet.
Zaten çok duygu yüklü bir kadın.
cœur.
Evet, evet, evet.
Çok yoğun yaşıyor duygularını.
Bak küçücük ya.
Tabii canım, minicik mini minnacık. Yanındaki kim orada? Aa şey, Jean-Paul Belmondo değil mi?
Yok. Onun sevgilisi o sırada.
Sevgilisi.
Unuttu.
Ama yakışır, yakışırdı Belmondo'nun yanına ya. Ne aktördü o da. Aa.
Diyorsun.
Tabii Jean-Paul Belmondo.
Ne, ben sevmedim onu bir türlü.
<laughs> Çirkin ama karizmatik. <laughs> Sevimli.
Ben Yves Montand'ı severim.
Yves Montand çok güzeldir.
Onlar zaten Simone Signoret ile evliydi ya.
Hmm.
<coughs> Onun şarkıları da çok güzel. Yani Leonard Cohen gibi. Onlar e, müziği şiirle birleştirmiş adamlar.
Tabii canım, tabii.
Yani edebi tarafları ağırlıklı.
Şimdi
Yves Montand bir de adam gibi adamdır yani bayağı.
adam gibi adam.
Çok kibar bir adam.
Hayatı da öyle.
Çok hoş.
Davranışları da öyle tabii.
Yani e, bilmiyorum. Simone Signoret'in anılarını yazdığı kitap var. Türkçe'ye çevrildi. Bir gün onu konuşalım seninle.
O konu konuşalım, evet, evet.
Bir de Kaldırım Serçesini işleyelim ve Edith Piaf. Piaf e, evet abi.
Eşleyelim. Bir Edith Piaf programı yapalım. Edith Piaf bunu hak eder bence.
Bence de. Bence de. Şad edelim ruhunu.
Ya ruhunu şad edelim. Toprağı bol olsun diyelim. Ne güzel bir insan, ne güzel bir yüz, ne güzel bir ses o.
Aynen öyle. Ve kötü bir dönem yani tam savaşların arasında e, tabii Nazi işgali düşünsene.
Savaş dönemi filan, zorluk dönemi tabii. Ya
Madame Coco e, Nazilerle biraz e, büzükleşlik yapınca bu sefer damgalanıyor.
yakın olduğu için,
Ondan sonraki hayatında bayağı şey oluyor.
değil mi?
Aslında hani farklı bir olay o.
Aslında ama orada ben kızmam Madame Coco'ya. Neden? Çünkü yaşamak çok kuvvetli bir dürtü.
Evet.
Bütün canlılar yaşamaya programlı. Yani
İnce ince ayarlar gerekiyor işte.
evet. Orada bir tercih yapman gerekirse pek çok insan yaşamayı seçer, pek çok canlı seçer.
Tabii. O şeyde ilginç olan şey var mesela.
Bedenini düşünmez.
O direnişin başındaki adam savaş bittikten sonra açıklıyorlar. Albert Camus çıkıyor. İlginç değil mi?
Albert Camus, Fransa'daki sivil direnişin örgütleyicisi.
Evet. Direnişin. Evet, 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 evet.
Aa bak bunu da bilmiyordum.
Ya müthiş bir şey.
Ya iyi ki yapıyoruz programı ya, vallahi bilgim artıyor.
Sonra
<laughs>
e, yani politikadan nefret eden bir e, Albert Camus'a dönüşüyor haklı olarak. Yani komünizme de aynı şeyde duruyor mesafede.
Sosyalizme karşı
Ya aslında her şeyin parti politikalarının insanların özgürlüğünü kısıtlamasından rahatsız oluyor. Bunu ilk fark eden Camus.
partiler niye var?
So- Sartre'la hatta o konuda şey yapıyor, ters düşüyorlar.
Sartre iktidara İktidar niye var peki?
Sonra Sartre da çıkıyor partiden.
Ne işe yarar?
O da iktidar e, insanları sömürmeye yarar ya.
Sahip partiler niye var?
Başka hiçbir şey yaramaz.
Değil mi?
Tabii.
Aslında bir düşünsen, hadi bir fantazi yapalım.
Hmm.
Hiçbir parti yok. Hiçbir iktidar da yok. Yani yöneten ve yönetilen diye insanların kafasında uydurduğu kavramlar da yok.
Tabii.
Nasıl olurdu hayatımız acaba?
Bu platonik bir şeydir aslında bana sorarsan ama sonuçta insanlar böyle bir dünya dünya idealize etmeyi seviyorlar.
Peki neden platonik acaba?
Anlatabiliyor muyum?
Neden platonik acaba? Niye olmasın ki bu?
İnsanın egosu devreye giriyor. Egolar devreye girince bazıları hep bana hep bana deme.
Önce ben, daha çok ben, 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 ben.
Tabii. Yani Aristo'nun o hayvan e, kategorisinde kalan e, insanlar ortaya çıkıyor ve dikta- diktatör oluyor. Anlatabiliyor muyum? Dikta yani yönetmekten zevk alıyor, orgazm oluyor. Birilerini yönetmek hoşuna gidiyor.
Kim kimi yönetebilir ki bu dünyada?
E sen emir almayı seviyorsan seni yönetecek çok adam vardır, emin ol.
Tabii ki.
Bütün olay o.
Tabii ki.
Yani bizim evet dememiz.
Bana niye kimse emir veremedi acaba hayatımda? Merak ettim.
Do- dolaylı emirler alıyorsun.
Onun için boşanmışsın iki tane kadından bak.
Resmi olarak.
Yani resmi.
Tabii, tabii, gay, gayri resmiler var.
Bir de gayri resmi otuz bin tane.
Onu biraz hesaplamak lazım.
Demek ki emir almayı sevmediği için bu.
Evet, evet. Evet, evet. Onu bir hesaplamak lazım bir ara.
Yani sonuçta emir almak evde başlıyor zaten.
Tabii canım.
Heh. Ee, ailede başlıyor. Ailenle ters düştün mü?
Zaten salak erkek koltuğa yayılır böyle. Zanneder ki ben hakimim her şeye. Her şey benim, bok senin. Altından köstebek tünelleri oyulmuş. Duvarlar delinmiş. Çökmek üzere her şey, farkında ama değildir. Salak erkek. Bak erkek hakikaten salaktır.
Evet.
Peygamber devesi var mesela.
Evet.
Çiftleşmeye başlarlar. Dişi erkeği yemeye başlar.
Evet. O zevkle
Erkek hala çiftleşme derdinde. Yarıya kadar yenmiş salak bitmiş.
ama ne güzel.
Yarısı kalmış hala çiftleşme derdinde.
Ama o işi bitirir gene o yarısı.
Tabii bitiriyor.
Ne güzel.
Mesela tarantula var.
Buna zevkten ölmek denir biliyor musun?
Evet, zevkten ölmek diyebiliriz bak. Tarantula var.
Evet.
Karadul örümceği. Yavrularına verdiği ilk yem çiftleştiği kocası.
Vay.
Ve salak erkek bunu bile bile gidiyor. Arkadaş şunu kaldırsak hayatımızda ne rahat edeceğiz ya.
Kadınları mı?
Değil. <laughs> Bir parmağımızı.
<laughs>
Bir parmağımızı. Neye yarıyor ki? Bir düşün, hayatında yaşadığın sıkıntılar, girdiğin para problemleri, uğradığın depre- depresyonlar, çöküntüler hep onun yüzünden. Ama dünya da onun etrafına dönüyor.
Evet.
Mesela şahane bir şarkı var onu anlatan.
Evet.
James Brown. This is a man's world diye. Bok man's world.
Hmm. Yok ya. Ne manası?
<laughs> Hadi dinleyelim onu. This is a man's world.
So, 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 this is a man's world. Thank you. This is a man's world. Well, this is a man's world. Eh. But it wouldn't be nothing, nothing, nothing without a woman or a girl. Oh! This is a man's world. Mm-hmm. This is a man's world. Mm-hmm.
Mm-hmm. But it wouldn't be nothing, nothing. Ow! That woman or girl. Man thinks about a little bit of baby girls and a baby boys. Man make them happy because man make them toys. But after man make everything, everything he can, man makes money the root of all evil to buy from other man. This is a man's world. But it wouldn't be nothing, nothing. That woman or girl, get loud in the wilderness, and bitterness.
Hayatta her merhale bir istasyon, bir durak yeri. Durmak istiyor katar bu istasyonlarda, dinlenmek istiyor. Fakat ben acelemle bilmem, sarılınca elimdeki boruya, üflüyor, üflüyorum.
Şimdi bak, yanıma oturan kafadan nerelisin?
Mustafa Topaloğlu'na bunu sorsalar Mustafa Topaloğlu'nun cevabı hazır aslında değil mi?
Belli tabii.
Dünyada uzayda canım yani.
Tabii. Tabii dünya uzaylı bir yani tabii tabii tabii.
Değil mi? En son sıkıysa diyeceğim yani. Bu ya.
Tabii.
Bu kadar basit.
Yanında oturanın Bismillah, siftah bir dakika bir gol bir.
Neresi en çok?
Nerelisin?
En gıcık soru.
Döndüm. Ne yapacaksın nereli oldum? Benle mi evleneceksin dedim ya.
Hı. Hı.
Arkadaki arkadaşları nasıl gülüyorlar? Ben dedim beş dakika sonra on dakika sonra ineceğim taksi şoförüyüm.
Hı.
Beni bir daha görme olasılığın trilyonda bir.
Hı. Yani.
Sana ne ben nereliysem oralıyım. Sana ne? Ben de mi evleneceğim dedim yoksa?
Çok mu kızmıştın?
Of ya çok gıcık aldığım bir sohbete giriş şekli o. Nerelisin? Sana ne ya?
Bana bir kitaptan bahset, müzikten bahset. Önce bir merhaba, hayırlı işler de, iyi günler de, günaydın de, iyi akşamlar de. Sonra giriş cümlelerini kur.
Batılı olma, doğulu olma özentisi sohbeti var.
Ben de öyle öğrendim kompleksi içinde olan bir toplum olarak kaldık.
O kompleks her zaman var maalesef öyle.
Ya biz, biz İstanbul'uz, biz Konstantinopolis'in, Roma'nın mirasçılarıyız. Yani Prokopius ve Gibbon'a göre, Prokopius'a göre artı Napolyon'a göre dünya bir ülke olsaydı başkent İstanbul olurdu. Ben ne doğu ne batı olmak durumundayım. Ben İstanbulluyum. Ben İstanbul'um.
Maalesef, maalesef e, şey e, yani buradan giden Rum tanıdıklarım da var. İstanbul'dan giden Yunanistan'a. Orada insanlara kız, kızıyorlar yani uyum sağlayamamışlar Yunanistan'daki yobazlarla.
Benim de var öyle bir arkadaşım.
Yobazlarla uyum sağlayamamış. Onlar kendilerine Rum diyorlar zaten. Yunan demiyor.
Demezler. Bizim Vasil var.
Rum, Romalı yani.
Tamam.
Romalı, Rum yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Rum başka bir kültür demek.
Çok başka bir kültürdür.
İnan bana e, oradaki arkadaşlarım kızdıkları zaman Türkçe konuşuyorlar kendi aralarında.
Çok Rum arkadaşlarım oldu. Halen de var.
Onlar anlamasın diye.
Değil mi?
O kadar ayrım var arada. Kültürel farklar var. Yani Yunanlar kültürün beşiği diye geçiyor.
Ya
Kültürün beşiği Anadolu'dur aslında. Yani tabii.
Anadolu, Mezopotamya'dır, Anadolu'dur.
Yani ve Rum bunu bilir.
Sümerler neredeydi?
Rum, Romalı olmaktan e, e, mutludur. Bir kent kültürünü e, bin yıllarca sürdürmüş.
Tabii canım.
Ne zaman ki ne zaman ki bu e, şehirden Rumlar gitti, bu şehrin kalitesi bitti.
Komşuluk, kent, insan ilişkileri. Zaten bence biz Cumhuriyet döneminde yaptığımız en büyük hataların bir tanesi İstanbul'a girişi serbest bırakmak, aksine teşvik etmek oldu.
Anlatabiliyor muyum?
Tarih boyunca çünkü İstanbul'a giriş vizeyleydi. O zamanın kapısında hey bir dur bir dakika nereye geldin, kime geldin, ne işin var diye sorarlardı. Al sana vize. Roma'da böyleydi. Osmanlı'da böyleydi bu.
Evet.
Ya Cumhuriyet'te biz ne yaptık? Açtık. bin dokuz yüz elli sonrası ne yaptık?
ellide.
İstanbul'a gidin.
Sıçtık.
Taşı toprağı altındır.
Önce açtık sonra sıçtık.
Gidin. Neden İstanbul'a yolladık? Çünkü Anadolu'da üretim olmasın diye. Neden üretim olmayacak? Çünkü büyük dünya devlerine pazar olalım diye.
Maalesef şu anda e, bir alandan bir alana geçmek için bütün gününü harcayacağın kocaman bir şey oldu.
Dilimizi aslımızı unutalım diye. Yazık ya.
E, gereksiz bir kalabalığın içine sıkıştırıldığı aptal çöp tenekesi gibi bir şey.
Günde dört saatini, beş saatini İstanbul'un yok öyle bir yer.
Ya benim İstanbul'um değil zaten. Burası başka bir şeye dönüştü.
Ya şimdikiler zannediyorlar ki İstanbul'da yaşıyoruz. Ama ben biliyorum ki hep beraber bir bok çukurunda yaşıyoruz.
Yok canım, ne İstanbul'u. Fakat şey, e, çağımız insanı öyle bir koşullandırılmış, öyle bir beyni yıkanmış ki. Yani ilaçların, e, Hipokrat'ın yediğin yemek senin ilacındır de, demesini bile bilmiyorlar.
Bilmezler.
Aslında aldığımız gıda bizim hem ilacımız hem zehrimizdir.
Hem de zehirimiz tabii.
Sonra bunların kimyasallarını buldu şerefsizler.
Çünkü iş sanayiye döndü.
Evet, şimdi bakıyorsun parfüm Koku aynı kokuya benziyor fakat iki dakika sonra koku kalmıyor ortada. Çünkü kimyasal.
Bir de koku diye ne sürüyoruz acaba?
Alkolle, alkolle hemen buharlaşıp gidiyor.
Koku diye ne sürüyoruz ciltlerimize, kendimize?
<coughs> Aynı şey, aynı şey ilaçlar için de geçerli.
Ya en masum ilaç karaciğere ve böbreklere zarar verir.
Evet.
En masum bak. Zaten tıp dünyası beni sevmez. Çünkü özellikle ilaç firmaları.
Bir seni sevmiyor, bir Molière'i sevmiyor.
Evet, Molière'i. Çok kötü bir müşteriyim ben. Aspirin tadını bilmiyorum.
Aa.
Ama tabii yaş yirmi altı ya. Bunun da biraz payı var.
Yani
Sonra <laughs> ya bakın bence doğal
o doğal bir ilaç bir de. Bak o doğal ilacı kimyasal bileşim haline getiriyor ve patent alıyor.
ve bağımlılık yapıcı madde de ekleyerek.
Aynı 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 şeyler bütün o gıdalarda da geçerli.
Tabii.
Genetiğinin patentini alıyor, o genetikle seni beceriyor.
Ya ben hala kabul edemiyorum benim Anadolu topraklarında. Organik tarım ne demek Cengiz?
Organik tarım.
Tarım tarımdır ya. Adam gibi yapılır. Tarımın inorganiği mi olurmuş ya?
Tabii daha pahalı olsun diye çıkardılar.
Ben kabul edemiyorum o cümleyi bile, o kelimeyi bile.
Tabii.
Hakaret sayıyorum kendime.
Sen e, kraliçenin bile gelip e, domates aldığı e, ülkende e, Kanada'da devşirilmiş mercimek yiyorsun. Nohutun ana vatanı burası ya. Bezelyenin, düşünebiliyor musun?
Tabii canım.
Yani burada e, bitmiş e, bitkiler bunlar. Zeytin Türkiye'de bitmiş.
Zeytin Anadolu anavatanı ve zeytinyağı.
Yani bütün bunları bütün bunları şunu, şu, şunu da düşün. Siirt'te yetişen fıstık farklı. Antep'te yetişen fıstık farklı.
Farklı tabii.
Çünkü Antep'in iklimi karasal ve e, deniz iklimini birlikte alıyor. Orada yetişen fıstığın lezzeti dünyada hiçbir yerde yok. An, anca o toprak ve o iklimde yetişebiliyor.
Evet.
Şimdi endemik denilen olay var ya, çok önemli.
Burada açalım endemiği. Ne demek endemik?
Endemik e, coğrafi bölgeye ait bitki demek.
Bitki çeşidi. Tamam.
Başka tarafta ektiğin zaman farklı bir bitki haline geliyor. Aynı şeyi vermiyor, randımanı alamıyorsun.
Tabii anladım.
Mesela ginseng'in e, Çin'de yetişeni farklıdır, e, Hindistan'da yetişeni farklıdır. Farklı farklıdır.
Tabii.
Ona göre etkisi farklı.
Oranın şartlarına, havasına, suyuna göre.
Zencefil, tarçın, tarçın Çin tarçını berbat mesela. E, Çin, Çin'de sarımsak geliyor Türkiye'ye, berbat, acı.
Ya Çin sarımsağı ne demek ya?
Bizim Kastamonu sarımsağı dünyanın en tabii.
Taşköprü sarımsağı, öf öf.
Şimdi endemik dediğimiz olay bu. Buna sahip çıkmak lazım. Kapitalizmin, e, vampiryalizmin daha doğrusu bana göre e, acımasızlığı bütün dünya halklarına eşit şekilde sirayet ediyor şu anda.
Vampiryalizm, evet. Evet. Aynı bana göre de öyle. Hem de pis vampiryalizm.
Bulaşıcı hastalık gibi yani.
Kanser gibi değil mi?
Evet evet aynen öyle. Yani Hindistan'da da insanlar toprağını ekip biçemiyor. Kanada'da da ekip biçemiyor.
Sana bir şey sorayım.
Kimler ekiyor biçiyor? Bak çok ilginç bir Amerika'daki insanlar, işte Amerika diye bakmamak lazım.
Amerikan çiftçisi de ekemiyor. Değil değil.
Vampiriyalizm diye bakmak lazım.
Vampiryalizm, evet.
Tekelleşmiş, giderek de daha tekelleşen tuhaf bir şeyin içine girdi dünya. Anlatabiliyor muyum? Yani insan sayısı artıyor, sömüren sayısı azalıyor. Yani giderek tek kişiye kadar geliyor.
Piyasalarda ha ha havalı gezen ha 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 diye görüyen, konuşurken Türkçe bile konuşmayı beceremeyen, çünkü Türkçe bir ana dildir.
Hı.
Yani üretken bir dildir, zengin bir dildir. Hiçbir kelimeyi İngilizce gibi kırk yine boğaça bir dilden kelime yapıştırmaya, kopyala kes yapıştırmaya ihtiyacı olan bir dil değildir Türkçe. Konuşurken kurduğu tek bir cümlede İngilizce kelime kullanmayı beceremeyenler acaba bırak Yılmaz Güney'in kitapları hakkında konuşmayı, o adamın kitap yazdığını biliyorlar mı? İşte toplum buradan buraya geldi. bin dokuz yüz yetmiş iki bin yirmi, elli senede. Bu tesadüf mü?
Hayır.
Bence de değil.
Tıpkı gıdayı bozdukları gibi insanları da bozdular abi.
Çünkü emperyalizm önce kültüre saldırır.
Yani vampiryalizm diye.
Vampiryalizm önce kültüre saldırır.
Tabii.
En iyi ana dil, ana dil, ana dil. Ve kimse ikinci bir dili ana dilinden daha fazla öğrenemez. Canlı çok örneklerini gördüm.
Özür dilerim de niye düşünsün?
Çünkü düşünürken enerji tüketiyor.
Evet.
Bu yüzden düşünmeden yaptığı şeyleri daha çok seviyor.
Kaçta kaçta kaçını tüketiyor biliyor musun vücudun enerjisini?
Yüzde onunu.
Hayır.
Kaç?
Yüzde otuzunu.
Yüzde otuzunu.
Evet.
Doğrudur, doğrudur. Tüketir.
Yüzde otuz ne demek?
Üçte bir neredeyse.
Üçte birini beyin tüketiyor zaten düşünerek.
Beyin tüketiyor. Bir buçuk kiloluk bir organ.
Aynen öyle.
seksen kiloluk bedenin bir buçuk kilosu yüzde otuzunu tüketiyor. Güzel. Dolayısıyla düşünürken çok enerji harcıyor.
Enerji harcıyor. Evet.
Dolayısıyla beyin düşünmeyi sevmiyor.
Sevmiyor çünkü e, enerjiyi başka yerlerde kullanmak istiyor. Mesela alt taraflar daha önemli onun için.
Aşağılar.
E tabii.
Mesela aşağılar derken bayağı aşağı.
Aşağı bayağı aşağı yani.
İleri aşağı.
Ha, bel altı e, başlıyor düşünmeye.
Ha.
Zaten genelde düşünmeyi sevmeyenler bel altıyla düşünüyor biliyorsun. Çok fazla bel altı şey var.
Aa, evet ya, ondan o bağlantı.
Tabii tabii.
Tamam, şimdi oldu. Ben çözemiyordum onu zaten.
Kesinlikle. Ya çözülmüyor.
Ben çözemiyordum onu bir türlü. Hiç düşündün mü doğruyla gerçek arasındaki bağlantı nedir?
Çok ben biraz şey bakıyorum tabii. Senin gibi e, e, sen farklı bakıyorsun. Doğru bakıyor olabilirsin. Ama e, bütün felsefe tarihi kafamda dans ediyor şu anda. Hani sen konuştukça hakikat, gerçeklik, şu bu.
<laughs> Karıştırdım hepsini.
O kadar o kadar e, şey ko- konular ki bunlar.
Tabii.
Yani hepsinin üzerine otuz saat konuşursun.
O çok kafa yordum ben de.
Hayatta her merhale bir istasyon, bir durak yeri. Durmak istiyor katar bu istasyonlarda, dinlenmek istiyor.
Cumba.
Fakat ben acelem ne bilmem, sarılınca elimdeki boruya, üflüyor, üflüyorum.
İki hergele.
Düt.
Hayat katarının ardına bağlı furgonda yolcuyum. Başımda bere, elimde boru, gidiyorum katarın gittiği yere doğru.
Cumba. İki hergele.
Çök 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 çök. Çök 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 çök. Çök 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 çök. Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum katarın git.
Cumba. İki hergele.
Başımda bere, elimde sarma, denden boru. Gidiyorum katarın gittiği yere.
Yitik Ruhlar ülkesine hoş geldiniz.
Çok
Peh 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 peh.
İnce işçilik.
Acayip.